Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yarın ziyaret edeceği Somali Mogadişu'da Türk heyetinin kaldığı otelin karşısında bomba yüklü araçta bir intihar saldırısı düzenlendi. Türk heyetini hedef alan saldırıda 3 Somalili hayatını kaybetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretini iptal ettirmediği, yarın Somali'de olacağı öğrenildi.
Yalnız yine yaparlar. Yani çok tehlikeli bir ziyaret bu. Çok güçlü güvenlik tedbiri alınsın. Yani o arkadaşlara bırakılması olmaz. Türk heyetinin gereken tedbiri alması lazım. Onlar gariban, onlar kendini dahi koruyamıyor. Ve çok ağır zayiat veriyorlar. Yine öyle Allah vermesin, Tayyip Hoca'nın konvoyuna arabayla falan dalarlar. Çok büyük zayiat olabilir, Allah vermesin. Hem Milli İstihbarat Teşkilatı orada bir ön çalışma yapmasında fayda var. Yapmıştır diye düşünüyorum ama yine de bu olayların olması biraz istihbaratın zayıflığını gösteriyor o bölgede. Çünkü güçlü bir istihbarat orada kolay değil. Orada MİT elemanı sağlamak çok güç zencilerin içerisinde. Yani bayağı güç. Yani hemen tanınır. Yani çok çok güç. İşte Türk polisi ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın tedbir alması gerekiyor ama çok önceden alınması gerekiyordu. Biraz riskli görünüyor.
Başbakan Davutoğlu da riskler olur ama Türkiye'nin kararlı tutumu değişmez dedi.
Evelallah. Doğru da sebebe sarılmak lazım. İnşallah. Klasik provokasyon da olabilir. Yani artistik olsun diye yapmış da olabilirler. Ama daha vahim olaylar da gelişebilir. Yani şimdi söylemezsem benim vicdanım rahat etmez. Tayyip Hoca'yı özellikle çok iyi koruyacak zırhlı arabalarla takviye edilmiş bir sistem gerekiyor. Yani zırhlı arabalarla, zırhlı araçlarla Türk askeri de önlem alsın. Bilmiyorum orada ne kadar Türk askeri var da ne yapacaklar, nasıl yapacak ama ben içimi rahat olması için önden söyleyeyim. Hem özel harekat polisleri, hem Türk askeri, hem Milli İstihbarat Teşkilatı bir ön çalışma yapsın. Yani biz yiğitiz, kahramanız, bize bomba işlemez mantığı olmaz. Yani bayağı tehlikeli olabilir. Çünkü adamlar deli. Yani tedbir de alınmadıysa riskli olabilir. Gözü kapalı olmaz. Ben de bunları söylemezsem vicdanım rahat etmez. Çok esaslı tedbir alsınlar. Davutoğlu hocam Dışişleri Bakanı iken Somali'ye gitmiş.
Haber gelmiş seni vuracağız diye. O da haberi gönderen grubun üyelerinin evine gitmiş konuşmaya. Tam atom karınca ya.
Cesaret.
Çok delikanlı, aferin. Kur'an'a göre bu yaptığınız uygun değil diye bir saat adamlarla konuşmuş. Ayetlerle adamları ikna etmiş. Müslümanlara saldırı yaparsan sorumluluğunuz büyük olur diye. <laughs> Onlar da kabul etmişler, doğru demişler.